Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlere Zengin ile Fakir'in ikinci bölümünü çekeceğiz. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar ben köylüye gideceğim.
Tık tık tık.
Kim o?
Ben fakir.
Gir içeri. Kapımı bozacaksın ya, bir giremedin.
Ne yapayım, çok tuzak. Sonunda girebildim. Neredesin?
Yukarıdayım ben.
Hani yoksun.
Gördün mü beni?
Düştüm. Ah kafam. Ah dur, diamond süreyim. Diamond sürdüğümde hepsi geçiyordu. Biraz iyileşti sonunda. Oh. Niye dört dönüyorsun? Başın döndü. Bir dur. Rahat dur. Heh, ben geldim. Ne haber?
Ben artık diamondlarımı koruyorum. Sen 40 tane diamond'ı koy şimdilik.
Niye ya? Ne olur bende kalsın.
Koy dedim sana.
Ah! Yanlışlıkla oldu.
Ne yapıyorsun sen?
Pardon. Yanlışlıkla oldu. Hemen koyayım, dur, yanlışlıkla oldu. Önümden kaçar mısınız?
Sana bir daha vermeyeceğim eşya.
Ne olur. Ne olur ama. Ne olur. Ne olur bak diz çöktüm. Ne olur. Ne olur.
Hadi bu seferlik affettim.
Verecek misiniz?
Veririm, sen çok sıkışık oldu mu veririm sana.
Çok sağ ol, çok sağ ol. Allah yardım etsin.
Şimdi ben
40 tane diamond alabilir miyim?
alabilirsin ya. Benim kafam döndü de o ara.
Demir de alabilir miyim?
Altın al, altın. Paran olsun yanında.
Demir de aldım.
Tamam, demir de.
Zümrüt, bir de kömür alacağım.
Hayır, zümrüt olmaz.
Çok sağ ol. Öpebilir miyim?
Hayır hayır, o kadar şımarıklık yapma.
Ben şımarık değilim ki.
Sen yaşlanınca görürsün torunlarının şımarık olduğunu. Ben yaşlıyım.
Senin torunun hiç oldu mu?
Oldu. Öldü.
Oh be, para kazandık şurada. Ne güzel.
Dedenin de ellerini öpseydik keşke ya. O kadar şey verdi bana. Bir dakika. Şuna bakayım, bu neymiş. Çok güzel bir şey benim. Of ya, yine de fakirim. Şurada yıkanayım yine. Oh, banyoda çok rahat geldi. Bir daha havuz olsaydı şöyle atlayış yapacaktım. Olmadı. Oh, böyle bir atlayış. Az kalsın boğuluyordum. Neyse lokumu falan koyayım. Of ya, tahta içim yok. Neyse köylüden alışveriş yapayım bari. Aa, hoş geldin.
Ben senin bir çayını içeceğim.
O zaman gel buyur.
Çayın varsa.
Çayım var, buyur. Niye?
Evin çok kötü ya. Pis kokar şimdik.
Yok yok, evi yıkıyorum her yeri.
Hadi gel.
Hadi gel.
Yok. Gelmeyeceğim.
Ya niye ya?
Ya of.
Benim kapım sana açık.
Benimki de sana açık da. Senin evin çok pis kokuyor.
Vallahi kokmuyor. Pis koksa ben de pis kopardım. Kokardım işte. Ya bazen yanlış konuşuyorum. Olabiliyor da. Ters bakmayalım böyle. Düz bakalım.
Tamam.
Senin abin çok güzel.
Evet.
Ben senin ablana aşık oldum.
Ne? Hemen babama demeliyim seni.
Hayır deme. O da beni seviyor.
Direkt babama diyeceğim, sizi evlendirecek.
Tamam. De. Çok sağ ol. Teşekkür edeceğim. Elini öpebilir miyim? Çok sağ ol. Neyse sevgilimin yanına git. Ah. Ah, kapıya çarptım. Şey de yok. Neyse dayanırım.
Ah, bir türlü giremedim. Ah, giremedim tam girerken. Oh, sonunda.
Niye geldin yine? Senin ismin ne?
Sen bilmiyor musun? Unuttun mu beni?
Senin ismini bilmiyorum. Seni tanıyorum ama.
Asıl senin ismin ne?
Benim adım Nasrettin Hoca.
Nasrettin Hoca amca. Bir şey söyleyebilir miyim? Ben sizin kızınıza aşık oldum.
Ne? Direkt seni evlendirmeliyim kızımla.
O zaman gelin.
Hadi duruyorum bak.
Sağ olun.
İstersen sevgiline bak.
Nerede?
O dışarı çıktı bak, odasına girmedim. Dışarı çıktı, ondan sonra bir daha geldi.
Tamam. Sevgilim.
Ben sana küstüm. Sen akşamleyin gelmedin.
Ama sevgilim. Sensiz yapamam biliyorsun.
Küstüm ben sana.
Barışalım. Ne olur.
Hayır.
Barışalım.
Hayır.
İyi o zaman ben de küstüm. O zaman evlenelim, çocuk yapalım.
Hayır.
Baban evlenelim dedi.
Hayır dedim sana.
Ne olur sevgilim. Al sana yüzük de getirdim. Al.
Tamam. Bu seferlik affettim ama bir dahakine eve geleceksin.
Tamam.
Saat 9'da geleceksin.
Tamam, çocuk yapalım o zaman.
Babam beni evlendirsin senden, o zaman yaparız.
Sevgilim.
Efendim.
Öpebilir miyim? Çok sağ ol.
Ama bir dahakine konuşmam seninle. Böyle yaparsan.
Şu lavabodan elimi yüzümü yıkayayım.
Ama eve pis gelmeyeceksin.
Hop hop hop. Ne geleyim? Seni çok seviyorum. O bana yeter.
Tamam. Baba, baba. Bu beni seviyor mu? Babam nerede? Ben de seni seviyorum.
Hadi görüşürüz sevgilim.
Hadi babama diyelim. Babam nerede?
Babam biliyor. Ben söyledim.
Tamam. Hadi görüşürüz evine.
Babanı arıyorsan alt katta.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Bu arada bizim köylü arkadaşımız buraya gelmiş. Çok sağ ol. Bir çayımızı içecektin. Al iç. Evet arkadaşlar. Bu videonun da bir sonuna geldik. İşte.
Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve beğenmeyi de unutmayınız. Görüşürüz.